Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber kimsenin denemediği, dünyada bir ilk. Bak Türkiye'yi de geçtim, dünyada. Arkadaşlar bu bölümde vallahi kimsenin denemediği bir şey yapacağız. Bu bölümde ölüm adasına base atacağız ama e, öyle şey değil yani. Şu halimle gidip base atmayacağım. Her şeyimi bırakacağım. Orada doğacağım ve gidip bir base atacağım. Öncelikle yanımıza bize bir tane yatak, bir tane de hatta şu uyku tulumu bile yeterli. Tamam şimdi. Ee, sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Hemen bir dakika. Evet arkadaşlar, sesim nasıl geliyor gerçekten bilemiyorum. Ee, yani mantıken çok şey yani boğuk geliyordur. Çünkü daha yeni uyandım. Yani ee, tek konuşmam. Ablamın yanına bir tane bilgisayar götürürken günaydın falan demişimdir o. Yani saat daha on bir. Şimdi diyeceksiniz ki niye bu saatte uyanıyorsun arkadaşlar? Size video editleyeceğim diye gecelere kadar uyumuyorum. Şaka şaka. Film izliyorduk ondan. Ama aynı zamanda evet yani size video editlemek de gerçekten insanları yoruyor arkadaşlar. Bayağı uzun bir süre. Öncelikle şöyle bir şey diyeceğim. Bir gidelim şuraya da. Ee, bu yatağı atacağım. Sonra gideceğim Griff'le tekrar bizim base'e. Ya çünkü rahat olmak istiyorum, anladınız mı? Hatta bence bu yatak değil de uyku tulumu değil de, çünkü bunda bir kere doğunca bu yok oluyor ya. Ölürsek yani neyse tamam, onu ayarlarız, sıkıntı değil. Bu arada ölmeden yapmaya çalışacağım. Ya ölürsek G G yani. Zırhları falan her şeyi çıkaracağım. Hiçbir şey olmayacak üstümde. Yani oradaki kazma baltayı bile oradan kasıp yapacağız, haberiniz olsun. Şurada belki bir giga miga görürüz de. Yok. Belki şöyle yüksek level'lı bir grif görürüz. Gene eğitiriz arkadaşlar. Yani ama tabii ki isimleri uyuyorsa. Bizimkinin mesela ne? Son harfi I. R I. Ama bu gayet bence kötü bir isim. <laughs> Başka böyle isim bulmak zor çünkü. Neyse. Evet. Şimdi. Şu grifi çok merak ettim level'ını ya. Bakmak istiyorum. Nerede lan? Şurada. Neyse salla bunları. Şu elimizi dürbünden bırakalım da. Arkadaşlar bu arada hep Grif Dağı nerede diyorsunuz. Bakın Grif Dağı burası. Ölüm Adası da şu karşısı. Haberiniz olsun.
Neyse ya, şuradaki yatağa gideyim. Buradaki yatağı kırıp oraya koyarız o zaman. Zaten aynı şey. Arkadaşlar ee, Titan tame'leyeceğiz. Daha değil ama. Ee, yani istiyorsanız ben de God Console alıp tame'leyebilirim. Yani şahsen bunu yaparken zorlanmam. Haberiniz olsun. Ee, veya istiyorsanız sizin için video dışı da bir sürü malzeme kasabilirim ki ben malzemeleri video dışında kasıyorum. Yani ee, boşa gerek yok o yüzden. Bize laf yapanlar olmuş. Herkes haddini bilsin. Gerek yok yani. Ben çok kale almıyorum da. Ne bileyim. Ee, herkes kendi yolunda arkadaşlar. Herkesin şeyi belli yani. Çizgisi belli. Demek istediğim şey bu yani. Bu arada bu titan spawnlanmıyormuş. Haberiniz olsun. Denedim olmadı. <laughs> Şunlar ne lan böyle? Bayağı sağlam aslında şeyler var ha. Neyse şu yatağımızı koyalım. Evet. Yani seriye başlıyorsun bir tane single player diye. Diyor God Console kullanmayacağız. E, tamam eyvallah. Sonra gidiyor God Console'dan base alıyor. Ay malzeme alıyor. Base yapıyor. <laughs> yirmi beş tane rafineri ocağa koyuyorsun. Ama God Console kullanmayacağız. Zaten ne bileyim ya aman. Garip. Her şeyin sonu var arkadaşlar. Her şeyin. Herkesin yüzü de açığa çıkar zaten, haberiniz olsun. Titan tövbe. Yani arkadaşlar God Console'la bence yapılmış bir şey sayılmamalı. Eğer yani gerçekten diyorum yapılabiliyorsa, yapabiliyorlarsa daha doğrusu, ee, bir normal God Console'suz yapsınlar, ben de tamam diyeyim. Şimdi yani, yani artistlik yapmaya gerek yok yani kardeşim. Önemli olan zaten onu hilesiz tame'lemek. Değil mi? Sonra ama God Console hile değil ya, pardon. Unutmuşum. Kusura bakmayın arkadaşlar. God Console hile değil ama hiçbir şey yaramıyor yani. Benim on dakikada kastığım beş bin taşı on saniyede alıyorsun. Ama hiçbir işe yaramıyor. Emek de vermiyorsun. Sonsuz mermi açıp hayvan tame'liyorsun. Gidiyorsun yenilmezlik açmış. Bir de diyor şey kullanmayacağız falan filan. Aman Allah'ım ya. Yok yok. Gerçekten yok yani, garip. Bari de ki hileli seriye başlarız kardeşim. Niye zorluyorsun ya? Şimdi şunları bir aktaralım hepsini. Şunları da.
Ay ay aman. Uğraşmaya değmez de. Neyse. Ya yok arkadaşlar, kimsenin zaten siz bir şey bilmiyorsunuz. Gerçek yüzleriyle alakalı. Ben yakında buna dair bir şey video çekeceğim. Haberiniz de olsun. Nerede öldürelim kendimizi? Ölüm adasında ölebiliriz. Ölüm adasında diyorum. Şurada ölelim. Kaç dakika oldu? Yani altı dakikadır konuştuğumuz işlere bak. Ne vuruyor lan bana? Sen dur. Üstüme zırh mırh yok değil mi? Tamam. Hello. Hadi bakayım beni bir yiyin. F P S'im de burada bu arada. Şöyle göstereyim. Onunla soranlar alıyor. Öldük. Maşallah. Evet. Hadi bakalım. Bismillah. Şimdi arkadaşlar bu adanın bu kısmı da bence ölüm adasına girer. Ben bu yatağı kullanmayacağım bu arada. Bu yatağı sadece dirilmek için kullandım. Şimdi şöyle kasmaya başlayalım. Hemen bir tane kazma yapmak istiyorum. Evet. Kazma nerede lan? Ne istiyor? Taş, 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 taş. Hı. Ver bir tane hemen şey yapalım. İçerilere mi gitsen? Ya şuradan bir odun modun al. Ay balta da alayım da ondan sonra gideriz içeriye doğru. Tamam. Yani arkadaşlar saman base yapacağız. Yani <laughs> ahşap ya artık ilerleyen bölümlerde deneriz. Şimdilik şunu yapalım da. Yok yani ya öyle. İnsanın zoruna gider yani. Haberiniz olsun. Gerek yok, herkes kendi halinde eğlen işte. Ne artistlik yapıyorsun. Boş yapıyorsun. Yani o kadar zaten kaliteli biri olsaydı kendi aklından bir şeyler kurup millete laf yapmazdı yani. Düşünsenize birisi sizi engelliyor. Ondan sonra ha, fake hesaplardan millete yazdırıyorsunuz yani, ne diyeyim ya. Garip garip. Birazcık daha lif kasayım. Hadi Allah'a emanet. Tamam, daha bu kısma giriş yok. E aslında yani burası da ölüm adasına giriyor da. Ne bileyim ya. Şimdi geldik, ölüm adasındayız. Her an buradan argeler, şeyler uçabilir, gelebilir yani. Saber'lar bir şeyler yani.
Şöyle bir saman falan kasalım. Lif de kasmak lazım. Şurada bir tane carno var, o beni çok görmesin ya. Hoppa, arceler, akrepler. Her şey spamlandı arkadaşlar. Şuradaki carno çok yakınımızda da o beni korkutuyor. Neyse, iyi kağıt geliyor ya, iyi lif geliyor. Nerede lan o carno? Ya şurada. Tamam, orada kalsın ya, ben de şuraya vurayım. Şuradan birazcık taş alak. Gerçi taşa da çok ihtiyacımız yok yani. Lif, saman. Bir de şey. Bakayım şu an neler basabiliyoruz. Şundan bir bas. Odun lazım, odun. Şu an şu an karnodan korktuğum kadar hiçbir şeyden korkmuyorum. <laughs> Görmedi hala, güzel. Şimdi base'i içerilere doğru atacağız. Şimdi ben buradan malzeme kasıyorum da. Öyle değil yani, haberiniz olsun. Bir tane daha yap bakayım. Şundan bir tane öğrenelim. Lif kasmam lazım şimdi birazcık. Güzel. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Carno geliyor. Kurtulduk galiba. Lan what the fuck? Allah. Raptorlar var. Kaç. Nasıl çıktın oğlum sen ya? Normalde çıkamamazdı. Nereye saklanacağız? Hadi. Raptor da geliyor ki. Hoppa geldi. Yoksa öldük mü ya? Şuradan atlarsam. Dur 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 dur. Orada kalın siz. Ben şuradan atlayıp geleceğim. Bence base'i şuraya atabiliriz ya. Çok güzel mekan.
Üç tane daha temel yapayım. Da dur şimdi duvar yapayım birazcık da. Hoppa, bitti malzemeler. Şu ön tarafı kapatsak iyi olacak. Şuradan bir şeyler alsak. Ulan var ya az kalsın ölüyorduk ha. Neyim eksik onu da bilmiyorum ki. Dur bakayım şuraya bir otur kankam. Bir bakalım neler eksik. Tamam, biraz daha duvar basabilirim. Ee, üç tane daha basalım. Bence bu kadar temel yeterli arkadaşlar. Benim base buradan daha küçük zaten. Yani. Şöyle. Bence onlar bizi unuttu ya. Yani agrolara dönmüştür derken akrep geliyor. Nereden gördün de geldin. Neyse, akrebi atlatmak kolay. Yavaş çünkü de. Bu hayvanlar böyle bizim yaptığımız şeylere vurabiliyorlar biliyorsunuz değil mi? Canı sıkılırsa. Ya benim o base'i direkt yıkabilirler yani. Oğlum şu an ölüm adasının ortasında geziyorum ya. Hiçbir şeyim yok. Allah soktu lan. Hiç akrep vurmadı ya herhalde. Akrep vurmamış, akrep vurmamış. Ben galiba oduna falan vurdum. Çünkü hiç tarpırımız artmıyor ya. Tam şu be-, şeyi bir kaplayalım. İki tane daha yap. Yatak yapmak istiyorum ya. Ne lazım? Deri mi lazım? <laughs> Al işte. Evet. Haydi bakalım. Ben şimdi sana nereden deri bulacağım? Akrepten de deli, deri çıkmaz ki. Oğlum şuradan bir yerden deri toplasam mı? Nasıl toplayacağım ki? Ölürüm. Aa, yumurta. Ve yiyelim. Parlaklığı hemen arttırıyorum arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Birazcık malzeme aldım. Bir tane saber tooth var. Kaç level? Onu satayım. üç yüz kırk beş level ne? Hay hayattaki şansım ya.
Şunları giyelim bir. Tamam. Onun bu ne lan? Heh, güzel. Güzel, bunlar kapışsınlar bakayım. Hoppa, bu Argentavis iki yüz kırk level. Şu Raptor'u öldüreceğiz. Onun... Lan Agron bana dönme. Aa, öldük ya. Tüh. Neyse dur şurada geri doğalım. Belki biraz hava açılır yani. Ne diyeyim, kapkaranlık bu ne? Hadi ya, bütün malzemem gitti değil mi? Hoppa. Şimdi... Oğlum bize deri lazım. Ben deriyi nereden bulacağım? Vallahi nanayı yedik ya. Ben deriyi nereden bulacağım? Kanka o zaman düz yatak yapayım diyeceğim. O da on beş deri istiyor. Ya her türlü bir deri lazım yani bize. Üf. Ya hava da çok karanlık. Hem neyse arkadaşlar, sabah olunca ben videoyu tekrar açarım ya. Böyle kayıt almak hoşuma gitmedi. Ananı. iki yüz kırk can. Hayır. Hayır, ne olur öldürme. Ne olur öldürme, seni öldüreceğim. Sen benim tek şansımsın. Hadi. Yes. Hadi bana kırk tane deri ver. Lütfen. beş, sekiz. Allah belanı versin. on yedi tane mi? Bu kim? Bu nereden çıktı? Oğlum benim yatağım nerede? Benim base'im vardı şurada bir yerde. Ben buraya base atmıştım ya. Oğlum hiçbir şey de göremiyoruz ki anasını sattım ya oyununda. Lan çıldıracağım ama. Heh şurada. İyi. Nerede oğlum? Ee, Where is my base? Kankam o zaman şuranın da mı üstünde yani nedir? Allah Allah. Oğlum burada da iki tane, bir tane carno, bir tane raptor vardı. Hah aynen. Tamam. Bir şu düz yatağımızı bir koyalım, bir uyuyalım da. Kapıyı da en iğrenç yere koymuşum ben. Buradan zaten kapıyı açsam bütün hayvanlar içeri doluşur. Tamam. Lan ne lazım eksik? yirmi deri lazım diyor ya. Şaka gibi. Kanka. Kankam. Yapmayın ya. <laughs> Yapmayın. Hayır. Arkadaşlar nasıl kasacağız oğlum biz bu deriyi ya? Brutal'da oynuyoruz anasını sattım bunun oyununu. Çıldırdık. Bence şu yatağı alıp koyabiliriz ya. Evet evet. Sorun olmaz. Harbi diyorum bak. Arkadaşlar. Çünkü ya base'in temellerini attık. O kadar şey yaptık. Bir tane yatak için gerek yok ya. Hadi bu da bizim şeyimiz olsun. Ne diyeyim? Tolerans diyelim. Ee, her zaman her şeyi doğru yapacağız diye bir şey yok. E şimdi ben buraya God Console'la da base kurabilirdim. Ama yapmadım. <laughs> Bizden sonra yapan olur mu bilmem. Ya video da uzun oldu. Şu yatağı koyayım. Bir de base'in üstünü falan kapatayım. Hoppa, karnoya bak anasını satayım. Görme lan. Allah görmedi. Lan geliyormuş. Nereye görmedi? Ben de görmedi diye salak salak bakıyorum. Kaç git ya. Ha, Saber'lara bak. Hayır ya. Ne olur tırman. As bir Rab. Bismillah. Lan ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Adama bak. Sabertooth parkurcu çıktı. Kapat kapıyı. Görme lan. Ulan eğileyim. Carno ne güzel gitmişti. Has. Tövbe. Dur bir fotoğraf alak da. Oğlum hava birazcık açılsaydı ya. Hiçbir şey belli olmuyor.
Parlaklığı fulle o zaman. Evet arkadaşlar, kaç dakika olmuş video? Oh, yirmi dakika. Tamam. Eğer bu karnı öldürürsek okeydir. Karnı ölecek. Kırma lan her şeyi. Adam her şeyi yakıp yıktı anasını sattımın yerinde. Hayır, yatağıma vurma. Yatağıma vurma lan. Oğlum ne oluyor lan? Yok arkadaşlar, yok. Ama base'imizi attık. Sonradan gelip yıkmış olabilirler. Ee, neyse. Bu video öyle olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atarsanız sevinirim. Başka bir gün başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça